Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size kendi yaptığım rengi göstereceğim. Ee, bunu ilk başta öğretmenimiz bize dedi ki hangi boyamayı isterseniz yapın dedi. Türkiye boyaması var. Memleketin boyaması var. Canım Türkiye'nin boyaması vardı. Ben Türkiye'nin boyamasını seçtim. Sonra i'nin noktasını pembeye boyadım. Sonra dedim ki yok ya da laciverte boyayayım dedim. Bir boyadım, bir boyadım. İşte tam olarak bu renk çıktı. Yani siz tam görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yani burada bayağı bir evrene benziyor. Beyazlığı var, pembeliği var, lacivertliği var. Yani gayet güzel. Evrene benziyor mu yazın. Ama size çok gözükmüyor. Ben de o kadar çok benziyor ki kameradan gözükmüyor olabilir. Bunu yapmak için tek gereken şey bir uzun yolu var, bir de kısa yolu var. Şimdi size kısa yolunu göstereceğim. İlk önce laciverti boyuyoruz. Üstüne pembeyi ekledikten sonra bu renk ortaya çıkıyor. Uzun yolu, yani ikinci yolu, yani benim ilk bulduğum yol buydu. İkinci yol kısa yoluydu. Uzun yolu ise ilk önce pembeyi boyuyorsunuz. Üstüne lacivert. Üstüne bir tane daha pembe. Çünkü laciverti pembe açıyor. Ve şimdi size göstermek istediğim bir şey daha var. Kardeşimin resim dolabı. Dolabın her yerinde kardeşimin resimleri var. Şöyle. Bir tek orta aynası boş. Geri koyalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Rengimi beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.